Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde pratik yaş pasta tarifi vereceğim. iki buçuk yemek kaşığı unum var. bir yumurta sarısı, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir su bardağı şeker, üç su bardağı sütüm var. Geçelim yapımına. Öncelikle kuru malzemelerimi tencereme ekliyorum. Nişastamı, unumu, şekerimi ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Sütümü ekleyip iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra orta ateşte muhallebimiz pişene kadar karıştıra karıştıra pişiriyorum. Muhallebimiz pişti. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir paket vanilyamı ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı ekleyip iyice çırpıyorum. İyice çırpıp karıştırdıktan sonra üzerine streç filmle kapatıyorum. Muhallebimize değsin streç filmimiz. Bu şekilde üstü kabuk tutmayacaktır. Bu şekilde buzdolabına atıp dinlendirmeye bırakıyorum. Muhallebimiz soğurken biz de kekimizi hazırlayalım. Öncelikle iki adet yumurtamı kırıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı şekerimi ekleyip karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra sıvı, yarım bardak sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım bardak sütümü, bir paket vanilyamı ekleyip çırpıyorum. Malzememi iyice çırptıktan sonra iki su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Ununuzu kontrollü ekleyin arkadaşlar. Unumu ekledikten sonra bir paket kabartma tozumu da ilave ediyorum.
Tekrar karıştırıyorum. Bütün unumu ekledim ve kek harcını iyice çırptıktan sonra yağladığım fırın tepsime döküyorum. Fırın tepsimi yağladım ve üzerine çok hafif un serptim yapışmaması için. Fırın tepsim yirmi beş santim çapında. Hazırladığım kek harcımı fırın tepsime döküyorum. Bütün harcımı fırın tepsime döktükten sonra yüz seksen derece ısıttığım fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişirmeye bırakıyorum. Kekim pişti arkadaşlar, fırından çıkardım ve ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi ters çevirip tepsimden çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar kolay çıktı. Kalp şeklinde bir tabak yardımıyla kalp şekline vereceğim. Eğer sizin kalp şeklinde tabağınız yoksa A dört kağıdına kalp çizip o şekilde kesebilirsiniz ya da bu şekilde yuvarlak yapabilirsiniz arkadaşlar. Kekimi kesiyorum. Kekimi kalp şeklinde kestim. Şimdi ortadan ikiye ayırıyorum. Kekimi ortadan ikiye ayırdım. Şöyle kenara alıyorum. Bardağımın içine sıkma poşetini veya buzdolabı poşetini katabilirsiniz. Ben de buzdolabı poşeti kullandım. İçine kremamı ekleyeceğim. Yaptığım kremanın yarısını poşetimin içine ekliyorum. Kremamın yarısını ekledikten sonra şöyle kenara gelecek şekilde sıkıyorum. Ve şu kenardaki fazlalığı kesiyorum. Bu şekilde kestiğim kekime kestiğim kekime döküyorum kremamı. İyice her yerine gelecek şekilde kremayı dökelim. Bütün kremamı sürdükten sonra bir kaşık yardımıyla düzeltiyorum.
Kremamı iyice sürdükten sonra damla çikolataları serpiyorum. Siz istediğiniz gibi farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Muz, çilek, meyveli yapmak isterseniz. Damla çikolatalarımı kattıktan sonra kestiğim diğer kek parçasını üzerine yerleştiriyorum. Kalan kremama şöyle iki üç yemek kaşığı kadar vişne reçeli ekliyorum. Siz isterseniz gıda boyası da katabilirsiniz. Ama ben böyle daha sağlıklı olduğu için vişne reçeli ekledim. İyice karıştırıyorum. Kremamı reçelle çırptıktan sonra pastamın üzerine döküyorum. Ve her yerini bu kremayla sıvıyorum. Pastamın her yerini kremayla kapladım. Arkadaşlar ben reçeli ekledikten sonra blender'a vurmadığım için böyle pütürdüklü kaldı. Siz reçeli ekledikten sonra blender'a vurun. Böyle pütürdüklü kalmasın. Arkadaşlar kremamı pastamın her yerine sürdüm. Ben reçeli ekledikten sonra muhallebimi blender'a vurmadığım için böyle pütürtüklü oldu. Siz reçeli ekledikten sonra blender'a vurursanız şekli, kreması daha güzel olacaktır. Böyle bonibon şekerlerim var. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bonibon şekerlerimi ekledikten sonra çok az da damla çikolatası katıyorum. Pratik yaş pastamız hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.